Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mega kutu açacağız. Ve üç yazdı. Hemen buraya atlayalım. beş yazdı. Parlıyor. El Rudo Primo geldi. Tamam, güzel. Ve arkadaşlar hemen diğer hesabımıza geçelim. Ve arkadaşlar şimdi ana hesabıma geldim. Mega kutumu açacağım. iki mega. Arkadaşlar ilk defa iki mega verdi. Uzun zaman sonra. Dedim üç yazdı. iki, üç yazdı ya. Şimdi son hesabımıza geçelim. Ve arkadaşlar son hesabımızdayız. Bu hesabımız şanslı hesabımız olacak. Açalım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Dedik, bastık. beş yazdı, güzel. ikide parladı. Oo, Hükümdar Rico. Mücevher Hükümdar Rico geldi. Ve Rozeti geldi. Arkadaşlar diğer mega kutumuz kesin gelmez bir şey. Doğru bildim. Ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Mutluluklar diliyorum.